Arkadaşlar merhabalar. Evet, çok güzel bir çözelti ve çökelme sorusu. Tam bir A Y T sorusu denginde bir soru. İyon derişimlerinin hepsini bulacağız. Öncelikle soruyu bir okuyalım, analiz edelim ve çözüm yapmaya başlayalım diyorum. sıfır virgül iki molar bir litre P B N O üç iki ile sıfır virgül beş molar dört litre H C L çözeltileri karıştırılıyor. Kaç mol P B C L iki çökeleği oluştuğunu bulalım. Çökelme tepkimesi sonucu ortamdaki iyonların derişimlerini de hesaplayalım. Şimdi arkadaşlar gelin bunu güzel bir şekilde önce analiz edelim. Şunu unutmayın. Bakın, çöken, çözünürlüğü az olan tuzlar çöken tuzlardır. Yani P B ve C L iki tuzları çöker. Bunlar çok çok önemli. P B ve C L ikinin çöktüğünü söylüyoruz. Gençler şimdi burası bir litre sıfır virgül iki molar. Arkadaşlar bunun molünü bulmak için molü nasıl yazıyordum? Mol eşittir M V. sıfır virgül iki ile biri çarparsan sıfır virgül iki mol. Şunun da hemen molünü yazalım. sıfır virgül beş ile dördü çarparsam bu da iki mol yapacaktır. Şimdi <clears throat> pratiğime iyi bakın. Çökmeyen iyonları oran orantıyla buluyoruz. Çökmeyenler. Kim çöktü? P B ve C L çöktü. Kim çökmedi? Nitrat ve hidrojen. O yüzden nitrat iyonlarının derişimini ve hidrojen iyonlarının derişimini arkadaşlar oran orantıyla bulacağız. Ne diyorsun hocam ya? Oran ne? Orantı ne? Kimya mı yapıyoruz? Matematik mi yapıyoruz? İyi bakın pratiklerime. Şimdi nitratın derişimi kaç? Bakın burası sıfır virgül iki molar. İçerisinde iki kat nitrat olduğuna göre nitratın şu anki derişimi sıfır virgül dört molardır. İyi bakalım. Bu bir litre, bu da dört litre. Yani nitrat iyonlarının hacmi bir litre iken dört litre de ilave ettik, karıştırdık, beş litreye çıktı. Hacim beş kat artarsa derişim beşte birine düşer. İşte oran orantı dediğimiz budur. Bunu beşte birine indireceğiz. Yani sıfır virgül kırktı. beşe bölersek sıfır nokta sıfır sekiz molar yapıştırdım gitti. Gel burada hidrojene. Hidrojene bakalım. Şu anda sıfır virgül beş molardaki hidrojen de sıfır virgül beş molardır. Hidrojenin hacmi kaç? dört litre. İyi bak. dört litreden hacim kaç litre oldu? beş litre. O zaman derişim de beşten dörde gelecek. Derişimi kaçtı? sıfır virgül beş. O zaman beşten dörde gelirse derişim sıfır virgül dört molar olur. Bu şekilde nitrat ve hidrojeni bitirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar çökenleri ise mol sayılarıyla yapıyorum. Çökenleri mol sayısıyla yapıyorum. O yüzden mollerini buldum.
P B N O üç ikide bakın P B miktarı çözeltiyle aynı miktardadır. Siz çözeltiden bir tane alırsanız bir tane P B, bir molar alırsanız bir molar P B. Bu çözelti sıfır virgül iki molsa dikkat ederseniz P B iyonlarının derişimi de sıfır iki şey derişimi diyorum molü de sıfır virgül iki mol olacak. Aynı şekilde C L'ye bakalım. iki mol ise dikkat ederseniz bir tane H var içinde, bir tane C L. H da iki mol, C L de iki moldür. C L'yi de yazdım. iki mol. Şimdi P B ve C L iki tuzu çökecek. Yani P B artı iki iyonları ile C L eksi iyonları bir araya gelecek. P B C L iki tuzu çökecektir. P B'den dikkat ederseniz bir mol girerse C L'den iki mol giriyor. P B'den sıfır virgül iki girerse C L'den sıfır virgül dört mol girer. Bu durumda P B biter. C L iki moldü, sıfır virgül dördü girdi. bir nokta altı mol C L iyonları artmış oldu. Arttı. Bunlar çözeltinin içinde. bir P B'ye bir P B C L iki oluşuyorsa sıfır virgül ikiye de sıfır virgül iki mol P B C L iki katısı oluşacaktır. Şimdi P B iyon derişiminin sıfır olduğunu söyledik. Burada klor iyonlarının mol sayısının bir nokta altı olduğunu, toplam hacmi ise arkadaşlar dört litre, bir litre de buradan beş litreye böldüğümüzde bu durumda arkadaşlar mol sayısını hacmine bölersem klor iyonlarının derişimini bulmuş olurum. bir nokta altıyı on altı bölü on diye yazıyorum. Burada da bir bölü beş var. Dikkat ederseniz on altı bölü elli arkadaşlar. iki ile genişletiyorum. otuz iki bölü yüz yani sıfır nokta otuz iki molar olarak buluruz. P B C L iki katısının mol sayısını soruyor, verdi. Bunun kütlesini sorarsa kütlesini de M eşittir N çarpı M A ile N dediğimiz sıfır virgül iki, M A'sı da kaçsa arkadaşlar çarpın, çöken kütlenin miktarını da böylece bulmuş olursunuz. İşte videoları beğenin, WhatsApp kanalımızdaki sorularımızı, paylaşımlarımızı takip edin. Aynı şekilde arkadaşlar bildirimleri açmayı ve videoları beğenmeyi de unutmayın diyorum. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.